Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bezelyelerim var. Hem de çok güzel iri iri bezelyeler. Şu anda en ucuz zamanı, yani ilk çıktığında on on beş liraydı. Şu anda üç lira, üç buçuk lira ya iki buçuğa bile bulabiliyorsunuz. En bol, en ucuz zamanı şu anda. Alıp da buzluğa atmanın tam zamanı, e, hatta en e, uygun zamanı ve son zamanlar artık çok fazla e, uzun sürmez. Mutlaka koyacaksanız bezelyeyi bu aralar mutlaka alın, yapın. E, çok fazla oyalamayın. Gördüğünüz gibi iri bezelyeler, e, güzel bir bezelye bulmuştum pazarda. Şimdi sizinle bezelye ayıklayalım. Bunları ayıklayacağız ve buzluğa koyacağız. E, şöyle bunun ayıklamanın da bir yöntemi var. Basit, daha basit bir yöntemi. Gerçi şeyi bezelyenin çok da bir ayıklama şeyi yoktur ama şu sap tarafları değil de diğer taraflarını kırdığınız zaman komple şöyle açılır. Tabii bir de bezelyeniz iyi ise. Evet. Bunları böyle ayıklıyoruz. Ters taraftan kırdım hatta. Şöyle ayıklayalım. Şimdi bunları böyle bu şekilde ayıklayacağız ya, bunu buzluğa koymanın birkaç yöntemi var. Ee, ben bu şekilde koyacağım. Yani böyle ayıklayacağım. Ayıkladıktan sonra bunları poşetleyeceğim. Ee, birkaç poşet yaparım. Yani ister bir yemeklik yapabilirsiniz. İsterseniz iki üç poşet yapabilirsiniz. Zaten bezelye buzluğa poşete koyduğunuzda da poşeti şöyle oynattığınızda e, parçalanan içinden bir avuç ihtiyacınız varsa ya da daha fazla ihtiyacınız varsa da kolayca alınabilecek bir malzeme. O yüzden istediğiniz ölçüde koyabilirsiniz poşetlere. Hiç sorun değil. Şimdi ayıklayalım bezelyelerimizi. Sonra da poşetleyeceğiz. Evet, bezelyelerimizi ayıkladık. Burada üç buçuk dört kilo, dört kiloya yakın bezelye vardı. Biraz yemek falan da yapmıştık üzerinden. dört kilo kadar bezelye var. Şöyle bir leğen bezelye çıktı. Şimdi bunları poşetleyeceğiz ama e, önce bir yıkayalım. Sonuçta yine kabuklarını falan ayıklarken elimize toz, mikrop bulaşmış olabilir. Şimdi bunları güzelce yıkayalım bol suda. Ondan sonra süzgeçte süzdüreceğiz sularını. Ondan sonra daha sonra poşetleyeceğiz. Evet, bezelyelerimizi yıkadık. Şöyle süzgece koyduk. İyice suları süzdü. Süzüldü. Hatta şöyle biraz da peçeteyle alalım sularını eğer nemlilik kaldıysa. İyice yıkadığımız bezelyeleri.
Yani bu sulu kalmamasının sebebi neden böyle sulu kalmasın diye uğraşıyoruz. Bunları şimdi, e, poşetlediğimiz zaman dondurucuya atacağız. Üzeri karlanma, buzlanma yapar. O yüzden sulu kalmasın diyoruz. Ha, yıkamadan koyanlar da var ama yıkayarak koymak en güzeli. E, ben böyle bu şekilde ayıklayıp yıkayıp koyuyorum. Bence bu şekilde çok da güzel oluyor. Hem daha pratik oluyor. Ee, bir de bunun farklı bir koyma şekli daha var. Şöyle dediğim gibi bezelye zaten bunu buzluğa koyacaksınız. Donacak. Sonra bunu şöyle bir karıştırın. Şöyle yapın. Birkaç saat sonra. Kullanırken ondan sonra zaten birkaç saate donacak. Kullanırken de buradan bir avuç alın ya da bir kase alın. Hiç sorun olmaz. Bezelye tane tane dağılan bir şey. Birbirine yapışıp da kalıp olmayan bir, e, ürün. O yüzden bu şekilde poşetleyebilirsiniz. Bir de bunun bir saklama yöntemi daha var. Size onu da söyleyeyim. E, bazıları da bunu rengi daha yeşil kalsın diye kaynayan suya, e, bunu atılıyor. Birkaç dakika haşlanıyor. Daha sonra da çıkarıp buzlu suya atacaksınız. O zaman, e, o şekilde suları da iyice kurulandıktan sonra o şekilde poşetleyip koyabilirsiniz. O zaman rengi biraz daha yeşil oluyor ve canlı yeşil renk oluyor yemeğinizde. Eğer isterseniz o şekilde de saklayabilirsiniz. Ama ben bu şekilde saklarım. Zaten bezelyenin canı ne ki? Yani sonuçta, e, çabuk pişen bir malzeme. O yüzden ben çok da ihtiyaç duymuyorum. Şimdi geri kalanını da poşetleyelim. Poşetimizi şöyle havasını alalım. Şöyle biraz yukarıdan bağlayalım. Şöyle. Poşetin içinde bezelyelere şöyle oynamaya, hareket etmeye fırsat verelim. Ki biraz donduktan sonra bunları şöyle yapabilelim. Ee, birbirinden ayrılsınlar, birbirlerine yapışmadan donsunlar. Çok yapışmaz ama, e, yine de şöyle bir dağıtmaya, oynatmaya, kullanırken de şöyle bir avuç alabilmek için, e, oynatmak için onlara fırsat verelim. Gördüğünüz gibi dört kilo bezelyeden, e, iki tane büyük poşet bezelyemiz çıktı. Ben birkaç poşet daha atmıştım daha önce dolaba. E, bunu da bugün sizlerle paylaşmak istedim. E, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yaparsanız yorumlarınızı bekliyorum. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.